2004 buralarda böyle, tamam böyle. Seni çok seviyorum kız. Allah hayırlısı olsun. Askerden sonra tanıştım. Bugün 31 Aralık 2024. Şimdiden yeni yeni kutlu olsun. Öyle çakmalık falan yapmıyorum. Tamam. Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Ne hallerden olsa, tamam mı? Öyle yani. Varlığın yeter, tamam mı? Sen tabii ki sensiz bir hayat düşünemiyorum. Çok güzel bir şey bu yani. Buna seviyorum. Böyle bir aşık bulmuşsun kız. Bir şey yapsam deli diyorlar. Bir şey yapsam bir şey diyorlar. Bunu yapsam bir şey diyorlar. Ama artık bana inanıyorlar. Sen de inan. Bana Allah inansın. Bir de Allah inanıyor. Onu sen Allah adına konuşsana. Biz Allah'ın dediklerini içimize kalbimiz yaparız. Allah da bize inanmaz mı? İnanır yani. Rüyalarıma giriyorum. Öyle. Rüyalarıma elimden gelince uyuyorum. Sana inanıyorum öyle yani. Allah aşkımızı korusun kollasın, tamam. Ben inanıyorum. Sen şey yapma. Tamam. Allah rızası için, Allah'a seçiyorsun. Bu kadar yeterli mi? Seni çok seviyorum. Beni bırakma, tamam mı? Lütfen ne hallerdeysen de. Öyle diyor, üzülme, tamam. Sen çok, ben senin sonuçta rüyalarında çok güzelsin, tamam. Ben de sen her zaman güzelsin, tamam mı? <laughs> Ne güzel. Hep kendime bir şey yontuyorum ben. Seni çok seviyorum, tamam, inanıyorum. Allah'a emanet. Aşkı Allah aşkımızı korusun.